Herkese hayırlı günler arkadaşlar. Yine bir kırma işine başladık. Johnny Beyler nihayet iş yerine gelebildi. Vakit öğlen oldu. Johnny, Johnny öyle uyuyorsun. Ver elini ver. Evet, nihayet Johnny Beyler iş yerine teşrif edebildiler. Mistan öyle çalışıyor bak, arpaları kırıyor. Johnny de öyle uyuyor. Aynı patron yürüyüşü var Johnny'de, bak nasıl yürüyor kayteli kayteli hele. Şimdi koltuğa geçer oturur birazdan. Evet, çukurumuz epey arpa dolu. Bugün saat 2.30-3'e kadar bu şekilde arpamız kırılacak, ineklere yem oluyor. Yavaş yavaş makinemizin gözünden arpalar dökülüp ezilip kırma yapılıp karşı tarafa traktöre yükleniyor. Evet, işte tam da şu şekilde ineklerin yiyeceği şekilde arpamız kırılıyor. Mistan işin başında bekliyor. Johnny Beyler de geldi, koltuğunda oturuyor. Mistan işi daha çok güzel yönetiyor. Mistan işe sahip çıkıyor. Johnny uyuyor öyle. Johnny uykucu John. Bak hele gözlerine Mistan. Johnny koltuğu Mistan'a bıraktı. Gitti. Ben de yavaş yavaş ambardaki arpayı kırıyorum. Yaklaşık 1,5 saat geçti aradan. Arpamız bitmek üzere. Evet, bu şekilde yavaş yavaş çukura doğru kürüyorum. Epey beyazladım. Evet, her taraf sırlar dünyası gibi oldu. Elim yüzüm bir hoş oldu. İşin sonuna doğru geldik. Son arpayı da çukurdan bu şekilde yıktıktan sonra işi bitireceğiz ve müşterimizi uğurlayacağız. Evet, işi bitirdik. Saatlerimiz 3 civarı. Şimdi birazdan eve geçip yemek hazırlığına başlayacağım. Johnny ile Miştan da gelmiş oturuyorlar. Çamaşırlarımı da serdim. Sanki Johnny çalıştı. Miştan öyle sırtına masaj yapıyor.
Evet, şimdi yemekleri hazırlamaya geçtim. Çorbamı hazırladım, salatamı yaptım. Sütlaç var. Hastamın yemeğini yedireceğim. Daha sonra da kendi yemeğimi yiyeceğim. Şimdi de kedilerin yemeğini verdim. Johnny Bey'in yemeğini verdikten sonra da dağa yorgunluk kahvesi içmeye geldim. Kahvemi içtikten sonra yürüyüş yapacağım her zamanki gibi. Burada biraz kitabıma göz gezdirdikten sonra dağa doğru yürüyüşe çıkacağım. Daha sonra da akşam yemeğini hazırlamak üzere eve geçeceğim. Hastamın bakımlarını yapacağım, yemeğini yedireceğim derken bir gün daha geceye ulaşmış olacak. Evet, gün batımına doğru yürüyüşümü yaptım. Çok güzel bir gün batımı izledim. Onu da bu şekilde kayda alayım dedim.
Şimdi kahve içtiğim alana doğru yürüyorum. İşte Kızılırmak görüntüsü bu şekilde. Koşarak kahve içtiğim alana doğru geldim. Hazırlığımı yaptım. Ve eve geldiğimde de güzelce çayımı demledim. Ve birazdan da evde akşam işleri başlayacak. Herkese hayırlı akşamlar diliyorum arkadaşlar. Kalın sağlıcakla.